Gözler nazikçe kapalı, nefesinizin sizi bu ana taşımasına izin verin. Derin bir nefes. Sonsuz ışığın içinden gelen iyiliği içinize çekin. Ve nefesi yavaşça bırakırken iyiliği özünüzde hissedin. Her nefes alışta evrenin sonsuz iyiliği saf sevgiyle içinize doluyor. Derin bir nefes daha ve bırakın. İçinizdeki bütün negatif tohumlar bu nefesle çözülüp rüzgarın akışına karışsın. Bir an durun ve kalbinizin kapılarını açın. İçinizde taşıdığınız iyilik enerjisini hissedin. O bir ışık gibi parlıyor. O ışık bedeninizin her köşesine yayılıyor.
Bu iyilik sadece size değil, çevrenize, sevdiklerinize, hatta tanımadığınız insanlara kadar yayılmak için hazır. Şimdi bu iyilik dolu ışığın bir nehir gibi akıp gitmesine izin verin. O ışık genişliyor. Dalgalar halinde önce bu odanın içini sarıyor. Hepimiz biriz. İyilik ve şefkatten oluşan bu enerji, sınır tanımadan tüm dünyaya yayılıyor. Her nefeste daha çok ışık, daha çok sevgi gönderiyoruz. Dünyanın her köşesi bizim gönderdiğimiz iyilik ışığıyla buluşuyor. Ve şimdi kendinize dönün. Derinlerde bir yerde hedeflerinize dair bir vizyon var. Kalbinizde taşıdığınız o saf hayali, o güzel vizyonu bulun. Ona yaklaşın.
O vizyon parıldıyor. Bir arzu, bir amaç, bir hayal ve sadece size ait. Onu gerçekleştirmek için gereken her şey zaten içinizde. Onunla bir olun. İçinizdeki iyiliği ve gücü hissedin. Sizi bu hayale taşıyan adımlar birer birer önünüzde beliriyor. Her adımda evren size rehberlik ediyor. Siz yürüdükçe yol açılıyor. Bu vizyonu gerçekleştirmiş olduğunuzu hayal edin. Kendinizi bu gerçeğin içinde, bu hayali tam olarak yaşamış gibi hissedin. Neler görüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz? Tüm duyularınızla bu gerçeği yaşayın. Mutlu, huzurlu, güçlü ve hedeflerine ulaşmış bir siz. Her şey mümkün.
Şimdi bu güzel vizyonu kalbinizin en derin köşesine nazikçe yerleştirin. İyilik, sevgi ve güçle beslenmesine izin verin. O artık sizinle birlikte büyüyor. Sonsuz iyilikle uyumlandığınızı hissedin. İçinizde akan bu iyilik her nefes alışınızla daha da derinleşiyor ve sizi çevreliyor. Tüm evrenle birsiniz. Bu uyum sadece şu anda değil, her an sizinle. Gün boyunca, her adımda, her nefeste bu iyilik enerjisi sizinle. Attığınız her adım sonsuz iyilik ve sevgiyle besleniyor. Her bakışınız şefkat ve anlayış dolu.
Şimdi bu sonsuz iyilikle uyumlanmış halde kalbinizin rehberliğine güvenin. İçinizdeki bu iyiliğin yaşamınıza rehberlik etmesine izin verin ve tüm dünyaya varlığınızın saf iyilik ışığını taşıyın. Yavaşça nefesinizi fark edin. Dünyaya iyilik tohumlarını içinde taşıyan bir siz olarak vizyon dolu bir enerjiyle geri dönün. Siz iyilikle uyumlanmış bir varlıksınız ve bu güç sizinle birlikte her zaman akışta. Hazır olduğunuzda gözlerinizi nazikçe açabilirsiniz.